Hocam İslam barış dini adından da belli. İslam barış demek. Ama barış galiba önce İslam'ı yaşayanlara gelmesi gerekirken, tabii geldi, asırlar boyu geldi ama son birkaç yüzyılda galiba insanlar İslam'ı terk edince İslam da onları terk etti. İslam coğrafyalarında çok büyük acılar yaşanıyor. Belki Osmanlı'nın o muhteşem gidişatının geri dönüşüyle birlikte galiba tarih tersten akmaya başladı. Ve bugün Osmanlı'nın terk etmek zorunda kaldığı bütün coğrafyalarda, batıdan doğuya, Bosna'dan Mısır'a, Suriye'ye, Ürdün'e kadar nereye baksanız sıkıntılar var, büyük sorunlar var. Buyurun hocam, sizinle başlayalım.
Bütün bu olanların tek bir isimlendirilişi olur. İman, küfür mücadelesi. İman, küfür her yerde olan budur. Bunun iman ve küfür mücadelesinin bir perde önünde rol alanlar var. Bir perde arkasında bunları kullananlar var. Yerli taşeronlar. Bir de beynelmilel taşeronlar var. Can Siyonizmi. Her biri için söylenecek söz, hüküm ayrıdır. Ne Osmanlı istilacı olarak İslam dünyasında bulunmuştur, ne de bilseydim getirirdim. Bunu bir Mısır tarih aliminin manşet bizde bir gazetede sözü çıktı.
Yani İngilizler Orta Doğu'daki halkları Osmanlı'ya karşı kışkırtmadılar mı hocam?
Hayır, katiyen. Ne Arap ihanet etti, ne Osmanlı istismar etti. Bunların ikisi de yanlış, yalandır. Bakın Arap ihanetinin doğru olmadığını ben Filistin meselesinde ispat ettim. Burada uzun uzun. Size bir iki misal vereyim madem buradan iş böyle sapasardı bak.
Tabii biraz da şimdi Osmanlı'dan kopan bu aslında eski Osmanlı topraklarında yaşanan acıları da konuştuğumuza göre belki de kopmanın nasıl olduğunu konuşmamız gerekiyor.
Tabii başsızlığın bir neticesidir bu.
Evet, evet.
Başsızlığın neticesi ama bu başsızlık Arap ihaneti dolayısıyla olmuş değildir. Bakın size,
İhanetten ziyade galiba bir İngiliz oyunundan belki bahsetmek mümkün.
İngiliz de Yahudinin oyununa gelmiştir.
Evet.
İngiliz de petrolü göstermiştir.
Evet.
Bakın biz içeriden yıkıldık. Hiç dışarıdan sebep aramayalım. O Araplar bize karşı iddia edilenin %1'i kadar bir iş yapmış değillerdi. Bakın burada bir kitap getirdim. 20 bin cami yıkılmıştır Anadolu'da. Burada başka bir listem var. İstanbul'da yıkılan camiler. 26'dan 38'e kadar. Bu ne demek biliyor musun? Senede 1500 cami. Senede 1500 cami demek 6 saatte bir cami yıkılmış demek.
İsimleri var, listeleri var burada. 6 saatte bir cami. Bunların sıkıntısı ne biliyor musun? O Taksim'dekilerin sıkıntısı. Bunlar çaresizliğin tezahürüdür. Şimdi de 6 saatte bir cami yapılıyor Türkiye'de. Onlar o 6 saatte bir cami yıkılan devri devam ettirmek istiyorlar. Bunlar Don Kişot.
Büyük fotoğrafa dönelim mi? Yani evet. Tamam, Türkiye'de bunlar yaşanıyor. İşte 80 yıldır yaşanıyor. Daha Osmanlı'nın son döneminde aslında vardı. Bu sıkıntılar tabii Türkiye dediğiniz gibi Türk toprakları kalp olduğuna göre kalp durunca bütün beden duruyor. Bütün coğrafyada sıkıntılar başladı. Peki bunların sebebi ne? Yani kim bu oyunu kurdu da Türkler bu oyunun içine düştü?
Şimdi bunu bir zahire göre bir batına göre anlatmak gerek. Şimdi bak, Taksim'deki hadiseye bakan bir adam. İşte şunu diyorlar, bunu diyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, gargara bir sürü. Ama bir şey dikkatini çekecek. Orada bir otel var. O otel bunlara destek veriyor. Maddi, manevi destek veriyor. Barınma imkanı veriyor. Kimin bu otel? Koç'un. Koç ne yapıyor? Türkiye'de doğum kontrolünü finanse ediyor. Kimin parasıyla? Rockefeller'in parasıyla. Aa, o küçük ipucundan nasıl polisler cinayeti çözerken bir küçük şeyden hareket ederek neticeye doğru giderler. Ben şimdi o otelin verdiği bu destekten içerideki taşeronu gördüm. Onun bağlı olduğu yaptığı işlerden de Türkiye'de binde 24'tü nüfus artışı. Rockefeller Vakfı'nın senede 2 milyar dolar desteğiyle, Koç'un eliyle, aile planlamasıyla bu binde 12'ye düştü. Yarı yarıya artış hızımızı kestiler. Giderek biz de Almanya'daki gibi tersine döneceğiz. Başbakan boşuna 3 evlat yapın, 3 çocuk yapın demiyor. Bunu tehlikeyi görüyor. Ama siyaset adamı benim gibi hür değildir.
Tabii bazı demografik hesaplamalara göre Türkiye'de nüfus yaşlanıyor hızla.
Ben Koç'u da söylerim, Rockefeller'i de söylerim. O beynelmilel bir mesele olur. Mesela Uğur Mumcu'yu İsrail entelijansı öldürdü. Ama hükümet bunu tespit ettiği halde ilan edemez. Devletler arası bir mesele çıkar başına. Ama bunu ben konuşurum.
Ama İran söyleniyor çok rahat. İran yaptı deniyor ama çok rahat bir şekilde.
İşte husumet safhasında bazen bunlar söylenir. Ama normal zamanda diplomatik tahammüle aykırıdır. Ama ben hürüm, söylerim. O binde 24'ten binde 12'ye düşen hareket İsrail'in müstakbel menfaatine bağlıdır.
İsrail civarındaki 100 milyonluk Arap kitlesinden korkmuyor. Türkiye'den korkuyor. Biz sıfırdan araba yaparız ya. Peugeot'u yapıyorsun, Ford'u yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Biz kendi arabamızı yapalım. Yapamayız arkadaş diyorlar.
Karşı çıkıyorlar. Karşı çıkıyorlar, yapamayız, olmaz diyorlar. Hayal bu diyorlar.
İşte bunun arkasında biri var. Taksim'dekilerin arkasında Koç olduğu gibi sade Koç değildir. Koç belli oldu. Su yüzüne çıktı. Bu işlerin de arkasında biri var. O da İsrail'dir.
Boyner de çıktı açık açık ben de çapulcuyum dedi.
O da İsrail'dir. Kennedy niye öldürüldü? Kennedy İsrail'e iki meselede tavır koydu. Birisi nükleer silah yapıyordu. Bunu dünya için tehlikeli görüyorum, yapma dedi. Ben Gurion'la diplomatik savaşa girişti. İkincisi de kanun çıkardı. Amerikan dolarını Amerikan Merkez Bankası basar bundan sonra Rothschild'in bankasından aldım dedi. 4 tane 1, bir sıfır koy, 11.110 numaralı kanundur. 4 Haziran 1963'te çıkmış bu kanun. Kennedy Amerikan parasının basma hakkını Yahudi ailesinden aldı, kendi milli bankasına verdi.
Sonra suikaste kurban gitti. Öyle mi?
Evet, suikaste kurban gitti. Yerine gelen Johnson bu kanunu iptal etti. Bugün gene Amerikan dolarının üzerinde National Reserve Bank yazar, Rothschild'in bankası basar parayı.